Afgan dağlarında izine tekrar rastlanan kar parsları turizmcileri umutlandırdı. Doğada üç bin beş yüz ila yedi bin tane yaşayan kar parslarının en yoğun görüldüğü bölge Çin olarak bilinirken son sayımlara göre Afganistan'da sayıları epey azalmıştı. Wakhan bölgesinde yüze yakın kar parsının bulunmasıyla bölgede soyu tükenmekte olan türün yeniden çoğaldığı anlaşıldı.
حیوانات درنده مواشی مردم زیاد تلف می‌کردن، ولی ما تا حدی جلوگیری شده، یعنی در سه سال گذشته ما اصلا هیچ تلفاتی از حیوانات وحشی در داخل قطر نداشتیم.
Geçmişte vahşi hayvanlar birçok insanın ve hayvanın yaşam kaynaklarını yok ediyordu. Ama yıllar geçtikçe bu konuda önlemler alındı. Son üç yıldır vahşi bir hayvan tarafından öldürülen insan, koyun ya da başka hayvan bulunmuyor. Kar parsları iki bin dokuz yılından beri tüm dünyada koruma altında. Kar parslarının yaşam alanlarının korunması için çalışan hayvan dernekleri iki bin iki yılında Afganistan genelinde av yasağı getirilmesine ön ayak olmuştu.
Keep uh, what we call receive reports from all of the provinces hunting is going on illegally, uh, whether it's for because of poverty, whether it's for hobby, whether it's for uh, selling it at a uh, higher price to markets.
Aslında yurt genelinde kaçak avlanma yapıldığına dair elimize bilgiler ulaşıyor. Neden? Bazen fakirlik, bazense spor amaçlı ama çoğu zaman kar parsları yüksek fiyatlara alıcı buluyor. Ortalama bir kar parsı yirmi yedi ila elli dört kilogram ağırlığına ve yaklaşık bir buçuk metre uzunluğa sahip. Kar parsının kuyruğu ise doksan bir santim uzunluğuyla oldukça görkemli. Açık gri renkteki kalın postu kar parsına kayalık dağlarda iyi bir kamuflaj sağlıyor.
دبلیو سی در اینجا آمد و مردم را از شکار کردن منع کرد.
Vahşi Hayatı Koruma Derneği av yasağını getirdiğinden beri vahşi hayvanların sayısında bir artış yaşandı. Bu durum Wakhan'a gelen turist sayısında olumlu yönde etkiledi.
حیوانات وحشی زیاد شد و توریست ها علاقه پیدا کردن.
Afganlar başta olmak üzere dünyadan bölgeye akın eden birçok bilim insanı Sarkand Vadisi'nde yer alan kampta aylardır nöbette. Kameralarla kar parslarının izini sürüyorlar. G P S sistemleriyle dört parsı yakın takibi alan araştırmacılar leoparların beş bine yakın fotoğrafını çekti.
It is a new, you know, a new concept for these people.
Bu insanlar için yeni bir durum, Afganistan için de öyle.
So it's, it's a new concept for Afghanistan, in fact, come to think of it.
Sonuçta burada herhangi bir küçük alanı kaybetmeyeceklerinin artık farkındalar.
So it's, it takes time to do that, but you know, we're getting there, and they're starting to understand that they're not gonna lose all their land or anything crazy like that.
Ama bunu anlatabilmek zaman aldı tabii. Bu bile çok çok önemli.
So, which is the important thing.
Bölgedeki turizm patlaması ise en fakirden zengine insanların içini umutla doldurdu. Kar parsı, Ulusal Park'ın en çok ilgi çeken hayvanı.
It's got a great potential for ecotourism, uh, for even for people uh, who are interested in archaeology, people who are uh, interested in anthropology, people, researchers who are interested in Afghanistan, people who are interested in the uh, glacial melt, mountaineering, uh, the environment.
Ekolojik turizm açısından çok önemli bir değer. Arkeoloji ya da antropoloji ile ilgili insanlar için bile Afganistan'da araştırmalarda bulunan herhangi bir bilim insanı buzullardaki erime ya da dağcılıkla ilgili olsun kar parslarını merak ediyor.
Çevre koruma ajansları ulusal parkın bölgeye günde bin turist çekmesini umut ediyor.